Merhabalar, evet, Network Marketing sektöründe bilinmeyen gerçekler ve yanlış bilinenlerin üçüncü bölümündeyiz. Bugün size paradan bahsetmek istiyorum. Evet, belki çok duymuşsunuzdur. Bu sektöre giren insanlar para kazanamaz. Bu sektöre ilk girenler para kazanabilir. Hatta bu sektörde adamın varsa, tanıdığın varsa sen para kazanabilirsin, bir yerlere gelebilirsin diye duyduğunuz bazı gerçek olmayan yanlış kelimeleri revize yapmak istiyorum şu anda. Evet, network marketing sektörü adaletli, herkesin eşit fırsatlarla çalıştığı muhteşem bir iş modelidir. Evet, bugün geç kalmışsınız diye düşündüğünüz anda belki üç yıl, belki beş yıl sonra bulunduğunuz şirkete geç de girseniz, eğer o sektörün içerisindeki dinamikleri, becerileri, yapmanız gerekenleri yaparsanız bugün sizden beş yıl önce girenleri geçebileceğiniz adaletli bir sistemdir. Ve para konusunda muhteşem bir zenginlik kaynağıdır. Şunu söylemek istiyorum. Dünyadaki en çok milyonerlerin çıkartıldığı sektördür network marketing. O zaman bu doğru gerçeklerle beraber daha fazla kazanmak için daha fazla çalışmaya sizleri de davet ediyoruz. Ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.